Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep girişimiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Minecraft'taki parkuru yapacağım ama seviye yirmi bir ve yirmi iki bu videoda yapacağız. Hani videoda görünmüyor ya nasıl yaptım. Bu videoda göreceksiniz. Şöyle bir yirmiye kadar gidelim ilk önce arkadaşlar. Bu bu. İlk defa üçüncü seviyede düştüm. Ama şurada düşer mi insan? Oha, dümdüz giderek geçtim. Hadi düşmeden yapıyoruz parkuru. Dat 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 dat. Seviye altı. Ya bu sefer yapacağım oğlum. Üstte blok yok. Hop geçtim. Hop geçtim. Hop geçti. Ha. Yapıştır. Oğlum burası zaten geçiliyormuş. Ben niye orada attığım şey yapıyorum? Şu an kadar hiç düşmedim valla. Ana bir dakika, niye ben düştüm? Abi iksirleri içmemişim ki. İksirleri içmemişim ki. Bu sayılmaz. İksirleri içmemişim. Tamam. Şimdi geliyorum oğlum. Uçun. Ee, bir dakika. Kaç dakika var? yedi dakika önce ben. Bak yedi dakika önce ben. Ya! Çok sinir oldum lan. Süre bitiyor. Ya! Ben buraya es geçiyorum. Seviye on. Hop! Zıppa! Uçunu bulu. Hadi anam! Ya bu sayılmaz. Bak ben burayı dümdüz geçerek geçiyorum lan. Aha. Uçunu bulu. Ay of of. <laughs> Dilin gibi oynuyor. Tekrar deneyeceğim ha. Burayı. Çok güzel olmuş lan bu slime bölümler. Dıt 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 dıt. Bu sefer yapacağım.
Ya ne oluyor? Bir çıkamadım ya. Ne kadar kötü Minecraft oynuyor. Aynen bok gibi Minecraft oynuyor. Ya bak burası aslında böyle. Zıplayacağım, duracağım. Zıplayacağım, duracağım. Zıplayacağım. Geçilmiyor. O zaman ben de böyle geçerim. on iki bin beş yüz, on iki bin beş yüz, on iki bin beş yüz. Hadi konuşmadan geçiyorum hadi. Daha geri dönmesi var he. Ya zıplama tuşuna basıyorum basmıyor. Buraya es geçiyorum. Geri dön. Kaç dakika? dört dakika, dört dakikayı duyunca ben. Bakın dört dakikayı duyunca ben. Oha! Oğlum kapının içinden geçtim ha. Hep böyle aydınlık olsun yani. <laughs> Oğlum az önce kapının içinde.
Bre. Bana ne ne? Kralım çıkarım. Üstteki bir o demir mi yapsak ya? Aynen. Oğlum ne kadar süre kaldı acaba? Buraya koy. Bakacağım, şunu da koyayım. Kılıcımı alayım. iki dakika elli saniye mi? iki dakika elli saniye. iki dakika elli saniyeyi duyunca ben. Aha yatak mı o? <laughs> Yatak gördüm ya. Yatak görünce koşu veriyor. Ben
Ben de yarım çeyrek.
yarım. Evet şimdi buraya çekiyoruz. I believe I can... Oha süzüldüm lan. I believe I can fly. Uçun. İstanbul'da Guys oynarken ben. Geçtim. Geçtim bana ne geçtim. Ha tekrar gitmeye çalışıyorum. Bu sefer onu şurada bir parkur bulmuştuk. Şunu deneyek. Ana geçiyor. Aha büyücü. Selamun aleyküm. Büyüğünü çalayım mı? Oha sarı şey. Ben alayım şunları. Ne güzel iksirleri varmış lan bu. Bir şey var mı? Ha, bu galiba iyileştirici ya. Şunu yapamıyorduk ya. Ben bunun sıkıntısını çözdüm. Slime alıyoruz. Slime neredeyse ha. Bu, bu sefer hadi uçmak yok hadi. Uçmadan olmaz.
Uçacağım lan. Aha, slime uçuyor. Uçuna. Sesler odada zero. I believe I can fly. Aha! Zümrüt! What? Biz bu slime'ları yanlış koymuşuz. Kır. Sadece bunu yanlış koymuşuz. Bunu biz buraya koyacakmışız. Şimdi deneyelim lan. Kılıcımı aldım. Bir dakika, iksirim yokmuş ya benim. İksirlerimizi de içelim. Kılıcımızı alalım. Ben hazırım. Oh. Buraya geliyoruz. Hadi şu ekranı kazanmaya çalışacak. Tıt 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 tıt. Ben bunu niye... Bir dakika. Ben bunu niye buraya almadım? Ben bunu niye ekranı orada? Ya yine karanlık görünüyor. Ekran. Evet şimdi. Dot dot dot. Ben yanlış yer. Yanlış yere uçtum. Tıt tırı tıt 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 tırırı. I believe I can fly. Hop! Altın, altın, altına geldim va. Oğlum çok iyi olmuş bu sefer. Acayip iyi olmuş. So, anam. So, yosu. Durmak yok, durmak yok. Durmak yok, durmak yok demiş. Bre. Şurada şey vardı lan. Nerede o? Hı, burada. Şimdi buradan atlayalım. Bre. Bre. Uç. Bre. Tam bre oldu. Bakın bunu yapan hiç kimse yoktur. Ya! Aha, bunu yapan hiç kimse yoktur. Ya. Ya oğlum ne güzel yapıyordum be. Çok zor.
Ee, biraz Minecraft. Ben bunu niye böyle yapıyorum? Bakın Minecraft'ta benim oynayışım.
Genç yaşında buralara geldin. Daha bir yıllık evlisin. Tecrübe kazanmış oldum. Evet.
Ya yapamıyorum yine. Hadi şöyle en tepeye nereye kadar çıkabiliyorsak çıkalım.
Emin ol öyle oldu. Seni burada birkaç yıl sonra bir daha ağırlamak istiyorum. İnşallah.
Şimdi burada atlıyorum. Hadi hadi gibi su. Örümcek yüzünde. Niye geçiyor? Çekil lan. Örümcek yüzünde yapamam. Ee, Minecraft'ta yüz zombiden kaçarken benim oynayışım. Ya! Bak bak oynayışım. Evet şu şu tepeye ışınlanacağım, birinci seviye. Hoppa! <laughs> Yaptım, haritaya geldim. Birinci seviye değil. Hadi bunu böyle geçecek. Bruh.
Hatice on altı puan, Yeşim on üç puan, Zerrin dokuz puan.
Gözüm kapalı geçerim lan. Gözüm kapalı.
Yeşim yetmiş iki puan, Hatice yetmiş puan, Zerrin elli puan.
Ana düşmüşüm lan. Oğlum imkanı yok lan parkuru. Bakın bakın geçeceğim lan. Tıttır tıt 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 tıttır tıt tıt tıt. Bruh.
Pazartesi yeni bir gelinimiz var, yeni bir kayınvalidemiz var.
Ya bu çok sinir bozucu.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hı. Şu iksirlerim bitsin. Ya hayır, üç dakika. Bir sonraki yaptığım haritaya ışınlanak mı? Hadi. Hoppa. Oğlum bu haritada geceymiş lan. Hı. Yatak. Su su su. Su su. Şimdi bunu da atak. Hatta lava atak. Şu haritayı da yapalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Nerede? Heh. Çok güzel olmadı mı ya? Şurasını anlamadım. <laughs> Bak bak özel hareketi yapayım mı? Bak! Hadi be. Yapayım mı?
I feel I feel
Çantanın. Gülşah Saraçoğlu
Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Bunu hiç kimse yapamaz.
Çok
Su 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 su.
gibi duruyorsun.
Geçtim. <laughs>
Askıda gördüm bunu ve çok gözüme
Geçmiyor mu? Hani şöyle yapıyorlar ya, şuraya geçiyorlar. Hop buradan atlıyorlar. Evet, video burada bitiyor. Hadi bay bay.